Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünkü videomuzun konusu Rusya'da yaşam masrafları. Buraya gelen öğrenciler veyahut insanlar, yani yaşı büyük insanların ne kadar harcamaları gerektiğini veyahut ne kadar harcayacaklarını söylemeye çalışacağım. Uçak bileti, ev ücretleri veyahut yemek ücretleri, bunlara değinmeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yaklaşık iki sene öncesine kadar, hatta üç sene öncesine kadar benim söylediğim bir laf vardı. Dedim ki zamanı gelecek, Rusya Türkiye'den çok daha ucuz bir ülke olacak. Bu yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Neden? Çünkü şu anda Türkiye'deki enflasyon durumu yüzde elli bile olsa fiyatlar yüzde yüz olarak artıyor. Ekmek olmuş beş T L, altı T L, yeri geliyor yedi T L. Bu durumlara baktığımızda mesela iki sene öncesine kadar biz ekmeği bir liraya alıyorduk. Rusya'da yirmi ruble, on beş rubleye ekmekler bulunabiliyordu. Bu da bir buçuk iki lira veyahut ruble değer kazanıyordu. üç lira, dört lira oluyordu. E bu tür durumlarda biz diyorduk ki evet, Rusya'daki pahalı olan bazı ürünler var ama Türkiye'de de pahalı olan bazı şeyler var diyorduk. Bu aradaki farklar çok fazla artmaya başladı. Nasıl yani? Şöyle, artık Rusya'da ucuz, Türkiye'de pahalı olan birçok şey olmaya başladı. Artık Türkiye'de ucuz, Rusya'da pahalı olan çok daha az şey var. Hemen ben size anlatmaya başlayayım. Şimdi o zaman şu şekilde yapalım. Türkiye'den Rusya'ya gelmiş bir insanın ne kadar harcayacağını konuşalım. Şimdi geldi, oturdu ilk başta. Hemen şu anda telefonumu açıyorum ve telefonumdan Uber'e giriyorum. Yaklaşık olarak havalimanından evinize veyahut bir otele, merkeze kaç kilometre olduğunu söyleyeceğiz ve ona göre ne kadar ödeyeceğinizi söyleyeceğiz. Evet. Şu anda uygulamada gösterdiğim şekilde bir ortalama olarak havalimanından evinize sekiz yüz rubleye gelebilirsiniz. Bu sekiz yüz ruble bazen artar, bazen azalır. Yani beş yüz ruble olabilir, bin ruble de olabilir. Ama her halükarda Türkiye'den daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Yarım saatlik bir yoldan söz ediyoruz. Ona göre hesaplayın. Peki bu insan geldi, nerede kalacak? Otellerde kalacak. Otellerde konuşmak gerekirse yazın tabii ki fiyatlar artıyor. O yüzden size vereceğim fiyatların üstüne iki x bindirin yazın gelmek istiyorsanız. Kazan için bin iki bin ruble diyebiliriz. Moskova için dört bin beş bin ruble diyebiliriz. Petersburg için ise iki bin dört bin ruble diyebiliriz. Yazın eğer ki olursa bu fiyatları iki x olarak bindirin ve arttırın. Tabii ki bunlardan daha ucuz olan otellerde bulabilirsiniz ama otellerde kalır mısınız bilemiyoruz. Hostellerde kalabilir misiniz? Tabii ki beş yüz ruble, bin ruble, bin beş yüz ruble gibi ücretlere hostelde bulabilirsiniz. Tabii ama o tür yerlerde biliyorsunuz ki tek başınıza değil, üç kişi, dört kişi, beş kişi, on kişilik gruplar halinde kalıyorsunuz. Bunu unutmayın. Peki bu insan taksiyle değil otobüsle gelmek istedi diyelim. Tabii fiyatlar arasında uçurum var. Bu yüzden ben size Kazan için konuşacağım. Kazan'da şu anda otuz beş ruble veriyorsunuz tam olarak otobüse. Yine metroya binmek isterseniz de yine otuz beş ruble veriyorsunuz. Petersburg'a, Moskova'ya gittiğimizde üstüne otuz kırk ruble daha fazladan bindirebilirsiniz. Otobüs veyahut metro ücreti içinde.
Peki bu insan geldi, taksiyle veya otobüsle geldi, otelini tuttu, acıktı, yemek yemek istiyor. Hemen onu da söyleyeyim ben size. Ortalama olarak eğer ki dışarıdan bir Burger King söylerse patates, kola ve bir sandviç ve aynı zamanda bu çıtır tavuklar ve iki tane sosu altı yüz kırk dokuz rubleye alabiliyor. Veyahut ucuz bir sadece bir tane cheeseburger yiyecek, doksan dokuz rubleye alabiliyor. Veyahut bir Whopper cheeseburgerini iki yüz elli dokuz rubleye alabiliyor. Cheeseburger diyorum da et var burada. Fotoğrafları ve fiyatları yine editör bu kısımda paylaşır. E peki dışarıdan yemek yemek istemiyor. Dışarı çıkıp marketlerden alışveriş yapıp yemek istiyor. O şekilde de yine şuradan Rusya market fiyatları videosuna tıklayıp ürünlere bakıp ortalama olarak ne kadar vereceğinize bakabilirsiniz. Artı olarak ben de bir iki şey söylemem gerekirse eğer size bir ekmek almak isterlerse yaklaşık olarak yirmi ruble para verecekler. Bununla beraber yağ aldılar mesela bir litrelik yağ yüz elli rubleye alıyorlar. Yumurta almak istediler yine yaklaşık on adetini. Bunu da kırk yedi rubleye alabiliyorlar. Süt almak isterseniz yaklaşık bir litre sütü yetmiş rubleye alabiliyorlar. Veyahut salatalık almak isterseniz yani hıyar. Bunu da yarım kilosunu otuz beş rubleye alabiliyorsunuz. Bu fiyatlar tabii ki internet fiyatları, yani siz bizzat marketin kendisine gittiğinizde çok daha ucuza mal edebiliyorsunuz. yüzde on, yüzde yirmi daha ucuza gelebiliyor bu fiyatlar. Bu insanımız yemeğini yedi şimdi. Ne yaptı? Bir otelde kalacak ama otel fiyatlarını zaten biliyorsunuz. Evde kalmak istiyor. Evde kalmak isterseniz eğer de şu anda fotoğrafları bu taraflarda görüyorsunuz. Bu şekilde bir evde kalmak isterse aylık olarak otuz beş bin ruble para verecek kendisi. Birazcık daha uyguna denk gelsin istiyorsa eğer yine bu şekilde bir eve yaklaşık bir odalı yirmi iki bin ruble para verecek kendisi. Bu Kazan için söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Kazan için söylüyorum ben bu fiyatları. Yaşam masrafları olarak Moskova ve Petersburg birazcık daha pahalı. Onu da şu şekilde nitelendireyim size. Kazan burada, Petersburg burada, Moskova daha daha ötede. Yani Kazan'la Petersburg arasında çok fazla fark yok. Petersburg birazcık daha pahalı tabii ki ama Moskova Kazan'la Petersburg'dan çok çok daha pahalı. Canınız sıkıldı, uçağa bineceksiniz veya o trene bineceksiniz. Trene binerseniz eğer birazcık daha uyguna gelebiliyor. Yani genel olarak Kazan, Moskova, Moskova, Kazan veyahut Petersburg gibi yerlere üç yüz, dört yüz, beş yüz T L gibi ücretlere gidebiliyorsunuz ve bu trenler Türkiye'deki trenler gibi değil. Yataklı trenler daha daha keyifli oluyor. Haberiniz olsun. Yani ben şahsen uçakla çok daha kısa sürse bile trenle gidişleri uçaklara göre çok daha fazla tercih ediyorum. Uçak için eğer ki konuşmam gerekirse yine resimler ve fiyatlar burada çıkar sizlere. Yaklaşık olarak Moskova Kazan sekiz yüz T L'ye gidebiliyorsunuz. sekiz yüz elli T L'ye gidebiliyorsunuz. Kazan'dan Moskova'ya bin T L civarlarına gelip gidebiliyorsunuz. Eğer ki Petersburg yapmak isterseniz de bu fiyat iki katına çıkıyor çünkü aradaki fiyat daha fazla. E peki araba falan eğer ki almak isterseniz yine şimdi sizinle bir site paylaşacağız. Burada editör belirtmiş olur bu siteyi. Bu web siteye gidip arabayı yazıp hatta çeviri bile kullanabilirsiniz. Mesela derseniz ki Ford Focus satın al. Bunun direkt çevirisini o uygulamaya yapıştırırsanız arabaların fiyatlarını görürsünüz. X rublesi kadar gözükür. Yine Google'a T L ruble çeviri yazarsanız o ruble fiyatını yazıp T L olarak karşılığını görürsünüz. Ama basit olarak size nasıl hesaplanması gerektiğini söylemem gerekirse Yaklaşık olarak Rusya'daki arabalar Türkiye'deki arabalardan iki kat daha ucuz. Hatta bazen yeri geliyor üç kat daha ucuz olabiliyor tabii ki. Üniversite fiyatları olarak Rusya'da önde gelen üniversitelerinde mühendislik eğer okumak isterseniz Türkiye'de bu kadar okuyabiliyorsunuz. Rusya'da ise tam olarak iki bin dolar ile dört bin dolar arasını okuyabiliyorsunuz. Tıp fiyatlarında ise yine Türkiye'de bu fiyatları okuyabiliyorsunuz. Rusya'da ise yaklaşık olarak dört bin dolar ile on bin dolar arasında okuyabiliyorsunuz. T L karşılığı da bu şekilde olmuş oluyor. Tabii ki karşılaştırma olarak sizlerden de yardım almak istiyorum. Mutlaka benim verdiğim fiyatların Türkiye'de ne kadar olduğunu aşağıda yorum kısmına yazıp bizlerle paylaşabilirsiniz. O şekilde bir tartışma döndürebilirsek eğer yine Türkiye'de yaşamak mı daha uygun olur yoksa Rusya'da yaşamak mı daha uygun olur? Bunu tartışmış oluruz. Bunu belirtmiş oluruz fikrimizce. Türkiye'de döner fiyatları şu anda elli beş altmış T L civarına geliyor ayranla beraber hatırladığım kadarıyla. Ama Rusya'da eğer ki döner yemek isterseniz tabii ki dönerin tam olarak eş değerini bulamıyorsunuz ama şavurma diye geçiyor burada. Şavurmaları da şu anda iki yüz iki yüz elli ruble civarlarına yiyebiliyorsunuz. Eğer ki yanında içecek de olsun derseniz elli yüz ruble civarına da içecek alabiliyorsunuz. Bu şekilde direkt hızlı bir şekilde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz yani. Asgari ücrete de değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü asgari ücret çok fazla yanlış anlaşılıyor. İnsanlar Google'a girdiğinde işte yüz dolar, yüz elli dolar, iki yüz dolar Rusya'da asgari ücret var deniliyor ama bu yanlış tabii ki. Asgari ücret arkadaşlar burada siyah maaş ve beyaz maaş şeklinde anlatılıyor. Siyah maaş sizin bankadan değil de iş yerinden değil de elden aldığınız ücret. Ama beyaz maaş ise bankadan veya iş yerinden banka aracılığıyla aldığınız ücret. Bu ikisi farklı şeyler ve asgari ücretin ikisi de aynı yerine giriyor. Bunun sebebi ise yarın bir gün emekli olduğunuzda emekli maaşınızı elden aldığınız maaş değil de bankadan yatırılan maaşlar şeklinde gösteriyorlar. Bu da hem iş yerinin hem devletin işine geliyor. Bu yüzden kimse ses çıkarmıyor. Çünkü devlet emekli maaşını birazcık daha az ödüyor. İş yeri ise bankadan yatırdığı paranın vergisini vermiş oluyor. Yani iki durumda insanlar için avantajlı olmuş oluyor. Peki çok fazla para kazanabileceğiniz yerler var mı? Tabii ki var. Mesela inşaat bölümü. Eğer ki inşaat mühendisi olursanız, yani ben görmedim ki bin doların altında bir inşaat mühendisi burada çalışsın. bin dolardan da fazla da olabiliyor. Mesela biz yaklaşık bir yıl öncesine kadar Moskova'da bir abiyle tanışmış kendisi ve aldığı maaş yine tam olarak ben vermeyeyim sizlere ama T L cinsinden iki yüz ile üç yüz bin lira arası bu aylık maaş sadece. Bu abimiz kendisini ilerletti. ODTÜ'den mezun oldu, İnşaat Üniversitesi'nden ve burada işine başladı. Çok fazla bir iş tecrübesi de yok, yani yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl bu şekilde değil. Yani çok fazla değil de az bir iş deneyimiyle birlikte fazla ücretlere tabii ki sahip olabilirsiniz. Yani verdiğim ücretlerle birlikte arkadaşlar siz tam olarak Türkiye'de yaşasanız ne kadar para verirseniz, Rusya'da yaşarsanız ne kadar para verirseniz az çok anlamış oldunuz. Lütfen yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü yaklaşık bir yıldır Türkiye'ye gitmedim. O yüzden merak ediyorum. Size verdiğimiz fiyatlar doğrultusunda sizce Rusya'da yaşamak mı daha pahalı yoksa Türkiye'de yaşamak mı daha pahalı? Hangi yer daha ucuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.